Hayır, kullanmadı.
En kısa zamanda kızınızı buradan sapasağlam çıkaracağız, tamam mı? Şu anda ne olduğunu tam yüzde yüz bilmiyoruz ama bugün anlarız. Şimdi siz de eve gidip biraz dinlenin. Gözünüz arkada kalmasın. Hadi ağlamayın artık. Ağlamayın hadi. Emin ellerde kızınız. Ay beni de ağlatacaksınız şimdi. Nihat hocanı ağlatacaklar, bir şeyler yapsana. Ben ağlamaya başlarsam susturamazlar beni sonra. <laughs>
Doktor hanım.
Aa, paranızı vermeyi mi unuttum? Ay, kafam dağınıktı, kusura bakmayın.
Yok, yanlış anladınız. Ben beklemek istedim. Yani sizi eve götürmek için. Belki taksi bulamazsınız dedim.
Acilin önünde mi?
Beklemek istedim çünkü hastayı merak ettim. İyileştirebildiniz mi?
Bir süre hastanede kalıp tedavi olması gerekecek.
Buyurun. Lütfen.
Adınız ne?
Recep.
Benim Feride. Ya, tanışmamız pek hoş olmadı. Kusura bakmayın. Ben arada esip gürlerim öyle işte.
Haklıydınız.
Onu biliyorum canım. Sadece aşırı tepki vermiş olabilir.
Sizin evden ilk defa taksi istediler. Yeni mi taşındınız?
Hı hı, evet. Hala da yerleşemedik.
Eşiniz de sizin gibi doktor mu?
Eşim yok. Ama yalnız yaşamıyorum. Bir oğlum var. Bilgisayar delisi. Biraz haylaz, biraz da yaşından olsa gerek asi. Bir tane de Şerife hanımımız var. Çok didişiriz. Ama severim, çok severim. O da beni seviyor herhalde. Bu Şerife'nin kızı ve kocası Tacikistan'da. Şerife çalışıp para yolluyor onlara. Kızını okutmak için. Kocası hayırsızmış biraz. Öyle söylenir durur. Bir de Şahsiyet Bey var. Evimizin kontu. <laughs> Tüy yumağı bir köpek. Ama bir gün konuşacak diye bekliyorum. Hep ben anlattım, biraz da siz konuşun.
Anlatacak bir şey yok.
Peki soru cevap gidelim. Evli misiniz? Çocuk var mı?
Bu vardı. İki kızımız vardı, kaybettik.
Aa, affedersiniz.
Peki karınız o nasıl? Yani tekrar çocuk yapmayı düşünmediniz mi?
Havva Giresun'da. Oranın havası iyi geliyor ona. Karım Havva.
Çok güzelmiş. Neden beraber değilsiniz? Yani siz buradasınız, o niye yanınızda değil?
Öyle gerekti.
Ah güzel kızım. Yine buralarda mı sabahladın? Annen seni çok merak ediyor. Hadi eve gidelim. Annen çok güzel kahvaltı hazırladı. Hadi beraber yiyelim, çay içelim. Hadi kızım, hadi güzel kızım. Gel ver elini bana. Hadi gidelim. Hadi güzel kızım, gel.
Baba?
Recep, hayırdır, kötü bir haber mi var?
Hayır baba, ben Havva'yı merak ettim.
İyi. Değişen bir şey yok oğlum, aynı. Kimseyle konuşmuyor, kimseyi görmüyor. Bir sesini duysun mu Recep? Hava, bak Recep arıyor.
Ha- Havva? Benim Recep. İstanbul'dayım ben Havva. İstanbul'da. Burada herkes seni soruyor. Kadir abi. Bütün tanıdıkların. İyiyim ben. Taksicilik yapıyorum. Havva. Ben yine ararım seni.
Laptop mu aldın anneanne? Sen var ya bir tanesin bir tane.
Sen istedin ya oğlum, niye şaşırdın bu kadar?
Çok güzel. Sayende numaracı oldum.
Pren, prenses de uyandı.
Ben odama çıkıyorum.
Git bakalım. Artık hiç uyumazsın. Oyna yeni oyuncağınla.
Köpekle mi yatıyorsun?
Hangi köpekle?
Ay, senin bu espri anlayışın.
O köpek değil. Çok şahsiyetli bir bey.
Kıl kaçacak ciğerini eh işte o zaman göstereceğim ben sana.
Anne ben doktorum. Kaçarsa çıkarırım. Bunlar ne?
Milano'dan sana ev hediyesi almıştım. Hoş. Bu evin neresine koyarsın bilmem artık.
Ha bu evi de beğenmedin.
E ben senin hiçbir şeyini beğenmiyorum. Neyse. <laughs> Milano'da kimi gördüm biliyor musun?
Kimi?
Çocukluk aşkını şekerim.
Kimi?
Oğlum yavaş.
Maçımız var anne.
Siz bu akşam çalışmayacak mıydınız?
Yok yok. Biz konuştuk Selahattin abiyle. İdare edecek bizi.
Nasıl idare edecekmiş?
Menü değiştik baba.
Bundan benim haberim yok, öyle mi? Ben eşek başı mıyım? He?